Millî ve muhafazakâr duruşuyla tanınan Tamer Karadağlı, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne getirilince sanatçı geçinen marjinaller itibar suikasti ve linç kampanyası başlattı. Devlet Tiyatroları'nın yeni genel müdürü tiyatro ve sinema oyuncusu Tamer Karadağlı oldu. Karadağlı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan tayin kararına göre yakında görevi Mustafa Kurt'tan devralacak. Ancak bu atamadan sonra milliyetçi çıkışlarıyla tanınan Karadağlı muhalif kesim tarafından hedef tahtasına kondu. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun olan ve daha önce birçok tiyatro oyununda yer alan Karadağlı, yapılan manipülatif haberlerde sahnelere uzak biri olarak lanse edildi. CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Karadağlı atamasının Türkiye'nin kültürel bir erozyona uğradığının göstergesi olduğunu savundu. Oyuncu Yılmaz Erdoğan'ın kurucusu olduğu Beşiktaş Kültür Merkezi oyuncularından bazıları da Karadağlı'yı tiye alan bir video yayınladı. Video sosyal medyada büyük tepkiye neden oldu. Atamayı destekleyenlerse Karadağlı'ya itibar suikasti yapıldığını kaydetti. Usta tiyatrocu Erdal Özyağcılar, Tamer Karadağlı tiyatrocu yıllardır bu işi yapan bir isim diyerek destek verirken, AK Parti İstanbul Milletvekili Besteci Yücel Erzen, bilgi, eğitim, deneyim, sezgi ve zekasıyla devlet tiyatrolarımızda yepyeni bir dönem başlayacak dedi. Açıklamaları sebebiyle daha önce de hedef olan Karadağlı, ben PKK'yı terör örgütü olarak kabul ediyorum, Abdullah Öcalan'ı da terörist başı olarak görüyorum. Türk askerine ve polisine karşı kurşun sıkanların da karşısındayım. Benim tavrım bu. Ben milliyetçi bir adamım demişti. Geçen yıl katıldığı bir radyo programında da gezi olaylarını yerinde gözlemlemek için parka gittiğini ve kaos ortamıyla karşılaştığını söyleyen Karadağlı, abuk sabuk şeyler de vardı, savunulacak şeyler değildi. Siyasi slogan atanlar vardı. Sorguladım. Şahit olduklarım hoşuma gitmedi. Gitmemeyi tercih ettim ifadelerini kullanmıştı. Geçtiğimiz günlerde Cannes Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü alan Merve Dizdar'ın Türkiye'yi batıya şikayet etmesini eleştiren Devlet Tiyatroları Yeni Genel Müdürü Karadağlı, 2021 yılında Altın Portakal'da oyuncu Nihal Yalçın'a ödül verirken yaşananlardan sonra da linç edilmiş ve kadın düşmanlığıyla suçlanmıştı.